Merhaba. Panik Atak 3 videosu ile karşınızdayım. Panik ataktaki belirtilerin bizi rahatsız etmesinin altında aslında hastalığım nüksetti inancı yatıyor demiştim. İkinci videomun son cümleleri bu şekildeydi. Çünkü panik ataktaki bazı belirtiler hastalıkla özdeş algılanan belirtilerdir. İşte kalp çarpıntısı, işte ölüm hissi, daraltı, bunaltı vesaire. Bakın siz aslında bu belirtilerin nüksetmesiyle, bir uyarıcıya bağlı olarak bu belirtilerin nüksetmesiyle aslında hastalığınızın nüksettiğine inanmaktasınız ve hastalığınızın nüksettiğine inandığınız için tedirgin olmaktasınız. Yoksa belirtiler ortaya çıktığı için değil. Bakın bu belirtiler ortaya çıksaydı da sizde hastalığım nüksetti inancını tetiklemeseydi siz o belirtilerden bu kadar rahatsız olmayacaktınız. Nitekim merdiven çıkarken de kalbiniz hızlı çarpar. Bakın panik atakta bize en çok ürküntü veren, en çok bizi ürküten belirti merdiven çıkarken de yaşanır. Ancak orada hastalığım nüksetti inancını tetiklemediği için bilinçaltımıza bu farklı bir program halinde yazıldığı için sizi etkilemiyor. Çünkü merdiven çıkarken kalp hızlı çarpar, bu normaldir. Bakın bilinçaltımızdaki yazılım bu şekilde. Dolayısıyla benzer bir belirti orada da olduğu halde sizi panik ataktaki gibi etkilemiyor. Demek ki bir belirtinin ortaya çıkması sizi etkilemiyor. Bu belirtinin ortaya çıkmasıyla birlikte eyvah ben hasta oldum, eyvah hastalığım şu an nüksetti, eyvah ya bana zarar verirse, çünkü hastalık değil mi insana zarar verebilir genellikle. Böyle bir algıya, böyle bir inanca, böyle bir çağrışıma yol açtığı için sizi etkiliyor. Burada doğru bilgilenmek çok önemli. İnsan organizmasının hasta olmadan da tıpkı hastalıkmış gibi belirti verebileceği gerçeğini öğrenmek son derece önemli. Bakın bu bilgiler de ilk defa paylaşılıyor. Bir göz hasta olduğunda da ağrır, ancak yorulduğunda da ağrır. İnsanın başı hasta olduğunda da ağrır. Bu bazen bir hastalığın sonucu olur. Bazen de çok düşünmekten, işte uykusuz kalmaktan da baş ağrır. İnsan hasta olduğunda da halsiz olur. 2 gün uyumadığında yahut çok yorulduğunda da halsiz olur. Bakın demek ki belirti eşittir hastalık demek değil. Bakın bu bilgi son derece hayati. Hiçbir terapide verilmez. Dolayısıyla insanlar bazı belirtileri hastalıkla özdeş algılamaya, şu belirti varsa mutlaka bu hastalığım nüksetti şeklinde inanmaya, bu inancını derinleştirerek muhafaza etmeye devam eder. Onun için diyorum, doğru örneklerle, çarpıcı tespitlerle Doğru ve düzgün bir takım bilgilendirmelerle bu konudaki bilinçaltı yazılımımızın değişmesi gerekiyor. Evet, benim şu an tıpkı hastalığa benzer bir şekilde bazı belirtilerim nüksetti. Ancak bu benim hastalığımın nüksettiği anlamına gelmiyor. 1. Panik atak zaten hastalık değil. 2. Belirti eşittir hastalık demek değil. Belirti eşittir kimin için hastalık? Psikiyatristler için, psikologlar için. Şu, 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 şu belirti varsa hastasınız. Kalp çarpıntısı, terleme, titreme, halsizlik ve benzeri belirtiler. Bakın düşünün, 4-5 tane belirti saydım. Sizce bu kişinin hastalığı ne? Söyler misiniz? Hayır, bu kişi hasta değil. Az önce birinci gelmiş dünyaca ünlü bir atlet. Yarışmayı birinci olarak bitirmiş. Hızlı nefes alıyor, kalbi çarpıyor, terliyor, halsiz, hatta bedende kasılmalar var, titremeler var. Bakın demek ki 3-5 belirtinin bir araya gelmesi hasta olduğumuz anlamına gelmiyor. Adam birinci olmuş, aynı belirtileri vücudu veriyor. Az önce söyledim. Her belirti eşittir hastalık demek değildir. Ancak bilinçaltınız bazı belirtileri eşittir hastalık olarak yorumluyor. Bir de uzmanlar evet gerçekten doğru sen hastasın, sen panik atak hastasın dediğinde, uzman etiketiyle o mührü vurduğunda sizin bilinçaltınızdaki kaygı daha da derinleşiyor. Evet, ben hasta olmaktan korkuyordum ama gerçekten de hastaymışım. Ve benim bu korkum gerçekleşti. Benim bu korkum boş bir korku değilmiş. Doktorum da bana böyle söyledi demekte ve işte o zaman panik atak sizi tamamen esir almakta. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.